Güpüs güneşli bir günden günaydın. Yeni bir videoyla. Güneş çok psikolojime iyi geliyor böyle. Hem de rüzgar yok. Dün güneşliydi ama rüzgar vardı. O yüzden üşütüyordu. Bugün çok güzel bir havayla çok güzel bir güne uyandık. Çok mutluyuz. Kötü bir haber aldık yalnız. Onu sonra söyleyeceğim. Ya da şimdi söyleyeyim. Kuzularımızın bir, biri ölmüş. Ee, ikiz kuzularımız geçen ay doğan maalesef. O kadar üzüldüm ki benim bu yüreğimi titreten şu maskeli küçükler vardı ya.
Hello.
Hello baba. Onların biri ölmüş. Çok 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 üzgünüz. Neden öldüğünü bilmiyoruz artık. Sürünün içinde e, şey mi oldu, biri mi tekmeledi, bir şey mi oldu? Çünkü herhangi bir sağlık sorunları yoktu. Hani ben şey zannettim haberi aldığımda. Herhalde dedim o emzirdiklerimizden biri öldü. Ama hayır, onlar değil. Maalesef diğeri. Öbür bir ay önce doğan, kendini kurtaran o minnoşlardan biri ölmüş. Çok seviyordum ben onları ya. Çok o kadar üzüldüm ki. İşte böyle hayat gerçekten de, yani hayvancılık böyle bir şey. Yaşatıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama sonra ölebiliyor yani. Çok kötü yani hayat bu işte, ölüm var hayatta. Böyle bir ikilem, böyle bir çelişki, böyle bir dünya yani maalesef. Öyle işte arkadaşlar, hem güzel hem iyi, kötü şeyler oluyor bu dünyada. Hayatımıza devam ediyoruz. Sağlık olsun diyelim. Hayvancılıkta böyle şeyler çok oluyor. Belki bizim hayvanlarımız çok olmadığı için, belki biz daha çok duygusal bağ kurduğumuz için bilmiyorum, çok etkileniyoruz ama maalesef bu işler böyle işte. Evet, bugün şeyde verandada kahvaltı yapacağız. Şu karşı manzaraya bayılıyorum ya. Her zaman söylüyorum size. Şu anda daha yeşermedi de. Bir de çok köpek avladı ya gece. Bizimkiler de hiç durmadı. Şeker bir yandan, Herkül bir yandan. Uyutmadılar bizi. Lilası bir yandan. Neyse.
Hiç bilmediğiniz yerdeyiz.
Evet, biz yine Pırtıçı pazarına geldik. Sosyete pazarına.
En sevdiğimiz.
Ortaca'dayız. Ablamlarla Gürhan filan falan. İşte size pazarı göstereyim. Şimdi kendimi göstermeyeyim. Evet, buradan çok uygun fiyatlı şeyler de var. Pahalı şeyler de var. Hep aynı.
Yumuşacık, yumuşacık. Çok severim yumuşacık şeyleri böyle evde giymek için. Ne kadarmış bunlar?
Bunlar ne kadar? Bunlar yüz elli lira, şunlar yüz lira stilliler.
Hmm. Hmm.
Takım olarak.
Takım alt üst. Anladım.
elli elli yani.
Evde giyeceğim şeye de yüz elli veresim gelmiyor ya. Değil mi Damla?
Ha şurada bak.
Ne? Aha, çarşafçı. Çok uygun fiyata yastık kılıfları, çarşafları. üç liraya yastık kılıfı almıştık. Bak geçen sene üç liraydı, beş lira olmuş abla kılıflar.
on liraydı üç tanesi.
Şimdi beş lira tanesi mi?
Değil mi? üç tanesi on liraydı.
Hayır, tanesi Tanesi üçtü.
üç liraydı. İşte tamam. üç tane alıyorduk. Anne üç tane alırsan zaten dokuz lira.
Bunlar. <laughs> Bu kumaş. Bunlar kumaşmış. Ama çok güzel döşemelik. Bak sert ve şunun rengi çok güzelmiş.
Yok götür almıyorum. Gel bir bakalım.
Kaça ki bunlar? Bak çok güzel renkleri. Şu renk de çok güzel. Aa bu, bu geçişliymiş ya. İki renk. Ana buna bayıldım. Şuna. Yastık kılıfı olur, perde olur, kalın. Ama en güzel döşemelik. Hep kumaş bunlar ya. Tamam hadi bakalım da gelelim. Takılıp kalıyorum bir yere.
Çantanı da sen de güzel olmuş.
Neyi? Aa, zebra desenli çanta. Evet. Aynen. Başka? Çok seviyorum pırtıcı pazarı gezmeyi ya. Bu da on beş liraymış bunlar. on beş liraya yığılı şey. Şöyle katlı olunca pahalı oluyor. <laughs> Yığılıysa ucuz ama genelde böyle ağzı gözü yamuk şeyleri yığıyorlar. Pırtıcı, pırtıcı. Gel abla. Buradan aldığımız genelde klasik şeyler. Bir çarşafçıya geliyoruz. Bir on liraya eşofman altıcı var.
Güzel şeyler var ama Seda.
Bazı şeyler güzel. Ya var da çok ucuz değil ama yani.
Vallahi var, ben gördüm. Fiyatına bakmadım ben. Güzel şey var.
Ucuz değil. Güzel. Güzel olmasına güzel şeyler de var. Biz arıyoruz ucuz. Pazar deyince ucuz olması lazım. Değil mi? Arkadaşlar, gençler.
Ucuz bir şey yok.
Artık ucuz bir şey yok, doğru.
En ucuz elli lira artık. Eskinin beş lirası, şimdinin elli lirası.
Bu ne ya? Şu, bu ne yani? Şurası.
Al. Al onu. Hülya Avşar kaldı.
Aa, tim, timsahlı mı?
Lacoste.
Timsahlı. Ha, Lacoste.
Yavşar da yeni almış biraz evvel.
Ya işte neyse ama.
Şey bu. Orijinal imitasyon.
Orijinal hakiki imitasyon. Şu rengi çok severim. Burada kamerada gözükmese de bu mint yeşili.
Hakiki Nike. Yalan. Onlar neymiş? Ev pijamaları. Onlar. Güzel değil. Ne var? Bakayım kızların yanına geçeyim. Ha, burada da sivitler var. Yığılmış. Aynısı ya. Bakayım. Kalın. Yumuşacık ama bu. Bak mavi.
Mavi mi? Ha.
He.
Ben de diyorum ki pembeye bakıyorum, mavi diyor.
<laughs> Renk körü oldum baba.
Ner yazısı mavi.
<laughs> Korktun değil mi bir an, ne oluyor dedin bizim kız.
He. Gürhan bak mavi. Kızlar beğenin alalım.
otuz beş liraymış bu sivitler.
Alı verelim, güllü verelim.
İyi bence fiyatı.
Bak yok tane
Şu güzel mesela bak, düz renk.
Damla?
çok güzel ya.
Şurası şeyli, cepli. Rengi de şeyi de güzel. Bunu beğendim. Büyük mü yalnız ya biraz? Aa, burada lekesi var. Aa, lekeli. Come on. Şu renk de güzel. Ama bunun da lastiği kötü renk.
Damla?
Oho. Ne yazıyor orada? Enjoy every moment.
Al da git.
Her dakikadan zevk al diyor.
Hmm.
Oldu.
Hayat andan ibaret.
Hayat andan ibaret. Hayat, hayatın her dakikasından tad almaya bak.
Aa bak sen. Güzel. Fermuarlı. Y K K fermuar. Hmm.
Fermuarlı istemem. Bu da şey rengi. Güzel, düzler güzel, düz renk.
Evet.
Şeyi de yumuşak ve şey.
Evet.
Bu güzelmiş. Mor.
O sana olur.
Morumsu. Bu bana olur, evet. Bunu beğendim.
X large Seda bak çok güzel.
X'lar.
Bak onunla bunun arasında fark var.
Aa bak bu güzel. Evet, bu daha kalın.
Evet, bu daha şey mevsimlik.
Bak o üç iplik, bu bir buçuk.
Evet.
Heh.
Evet.
Pazen mi basma mı ne istiyorsun?
Do şeye geldik.
Alı verelim, güllü verelim. Buyur abla.
Şalvarcıya geldik.
Beğenirsen hayır verelim.
Klasik, mutlaka uğrarız
Koy sepete.
Bak.
şalvarcıya.
Bak bunlar basma.
Bahçede giymelik.
Şunlar bak.
Öbür şeyler, eşofmanlar falan var ya.
Bak Hülya Avşar da bundan aldı. Biraz evvel.
Çoğu yer Trendyol'dan daha pahalı.
Bak.
Aha.
Hülya Avşar da aldı bundan biraz evvel.
<laughs>
Allah gitsin.
Trendyol'da şalvar yok en azından. Buradan alırız.
Yavrum bir çeşitlerden mi var?
Dayıcım bak bu şey. Bak bu kalın. Kalın kumaş bak.
He.
Sizin oraya kar yağıyor, kalınlardan alın.
<laughs>
Hı.
Şu da elli liraymış. Renkleri var. Kadife. Kadife şey. Yumuşak. Kahvesi var. Hakisi var. Kiremit. Güzelmiş. Nasıl sence Damla, elli lira? E yani. Ne?
Yani aslında iyi dışarıda giymek için de ben de bunu evde giyerim.
Fena değil. Dışarıda giy.
O yüzden çok evde giymek için.
Evde giymek için çok. Eşofmanlar altmış yetmiş lira ya. Trendyol'da da ucuz.
Bence de link kaydır diyorum ben sana.
Yani. <laughs> Trendyol bana link ver de paylaşayım.
Niye dönemiyorsun abi?
Evet, altmış liraya. Şimdi yeni modaymış bu. Fitilli tayt. Renk renk. Desen desen.
Bak bu da Trendyol'da vardı, bir bakayım.
Bak bakalım Trendyol'da kaç paraymış. Renkleri güzel. Hakisi var, şeyi var. Soft. Soft renkler. Müzik var, kapatıyorum. Evet, bakacağımıza baktık. yirmi beşe kazak.
Abla
Koca karılara kazak. Bak şu rengi çok severim. Bu
Kampanya otuz beş.
bu hır, hırka.
Neler oluyor hayatta? Düğmesini kendin dikiyor.
Alsa alsa.
Düğmesini kendin dikiyor.
Yağmur başlıyor. Bu kaynanaya neneye.
Yağmur yağmadan gel.
Ha bakalım.
Evet, harika modeller, harika.
Evet, gidiyoruz. Bir şey aldınız mı?
Seda şalvar aldık Özlemciğime.
Ha, şey aldım. Şalvara, şalvara. Evet. Yine güle güle kullan Özlem abla.
Şalvar ablama yastık kılıfı alacaktım ama bulamıyorum.
Yok, kılıfçı gelmemiş daha. Yaza, yaza doğru gelir herhalde.
Evet, nevresimci yok vallahi.
Çok uygun nevresimler alıyorduk buradan.
Şaşırdım.
Ben de aldım.
Şurada var ama kal- yani buradakiyle aynı değil.
Kalitesi de iyi.
O adamın şeyler daha kaliteliydi.
He. Gayet kaliteliydi ve uygundu fiyatları da.
Yastık kılıfları çok ucuzdu. Bura beş lira diyor, on lira diyor.
Evet. Biz üç liradan almıştık.
Biz üçünü on liraya aldık.
Aynen. Güzel şeyler var. Tight'ları sorduk bu arada. Trendyol'da daha pahalıymış. yüz elliymiş. Burada altmış. O moda tight'lar. Hemen belirtmeden geçmeyeceğim.
Sen Melis'e de bakmıştık ama o zaman bir şey bulamamıştık.
Öyle mi? Biz şimdi Damla'yla kaçtık. Ayrıldık gruptan. Google mağazası var şurada. Buranın meşhur Google. Her yerde. Ben Google diyorum ama O'ya benziyor çünkü I'dan çok. Bir de oraya bakalım. Pazar geçen seneye göre pahalanmış. Pek çok şey bayağı pahalanmış arkadaşlar. Bu yeni bir haber değil. Hepimiz biliyoruz zaten. Maalesef hayat gitgide pahalanıyor. Şimdi size şeyi göstereyim. Buranın Google'ını da gezelim. Hadi. Hadi bakalım. Dur. İşte bu. Meşhur Google ya da Google. Neyse.
Garip hissettim maskesiz girince.
Ney? Aynen ya. Maskesiz girebiliyoruz artık. İndirim diyor da kaç lira olduğu yazmıyor. Burada da güzel şeyler oluyor. Ben genelde alıyorum buradan. Evet.
Kötü mü?
Bilmiyorum ki.
Çok
Değişik. Kötü mü güzel mi?
Sen niye kahverengi seviyorsun ya? Ben hiç sevmiyorum. Çanta isteyesim geldi buraya gelince bak bir anda. İnsanın market şey market ne ya? A V M'ye girince aa şunu alasım var diyorsun bir anda. Alışveriş yapma isteği geliyor. Kaç lira? elli dokuz lira. Burada telif yerim. Bakın ambar ve altmış dört lira. Pazarda yetmiş lira bu. Eşofman altı. Şu bir karış crop toplar moda olalı beri giyemiyorum. Aa bak eşofman altları. Dolu dolu burada da. Evet. Biz geldik eve. Ay şunu da bir ortadan kaldırmadım ya. Aha şimdi kaldırıyorum. Aha da kaldırdım. Aha da. Ay çamura bastım, ayağım kaydı. Evet şimdi eve geldik. Tavuk haşlayacağım. Onun için stok yapacağım, yani stok suyu. Stok içinde. Bu ne ya? Hmm. Bu arada bugün seraya ilk defa geliyorum. Bir yandan da kontrol ediyorum. Her şey yolunda mı? Evet yolunda. Öyleyse şey yapalım. Hemen şuradan birazcık soğan toplayalım. Stok için yeşil soğan koyuyorum. Haşladığım şeylerin içine. Şöyle yaprak toplayalım biraz. Soğan yaprağı. Ondan sonra ay, güzel oluyor soğanla birlikte. Yeşil soğanla haşlayınca biraz defne yaprağı, işte biraz soğan koyuyorum. Sonra bunları geri alıyorum işte içinden. Çok şahane oluyor lezzeti. İşte böyle arkadaşlar, her şey yolunda. Sıkıntı yok. Evet, şimdi de salata için şu kıvırcıklarımızın dış yapraklarından toplayacağım. Bunları köklemiyorum çünkü ortadan büyümeye devam ediyorlar. Böyle kenarlarından hepsinden biraz biraz alacağım. Ay diyorum ki elime ne batıyor? Şey varmış şurada. Minicik ısırgan. Oradan bana batıyor ya. Allah Allah, terbiyesiz şey. Hayret bir şey. Şundan da biraz alalım. Hepsinden az biraz az biraz alırsak. Hala martiniçkam bileğimde.
Leylek görmek an meselesi dedik ama leylek meylek görebildiğimiz yok. Öyle bakıyoruz. Şey, bizim komşunun bahçesinde var ağaç. Ağacın üstünde yuvası var. Olmazsa gideriz oraya bakarız. Böylece leylek görmüş oluruz. Ablam diyor ki öyle olmaz diyor. Hile olur diyor. Niye olmasın dedim. Olmadı dedim. Telefondan şeyden Google'dan fotoğrafına bakarız dedim. Aa sana leylek. Bizimkiler de hiç hile yapmayı bilmiyor ya. Biraz da maydanoz toplayacağım. Arkadaşlar. Şunun tatlışlığına bak ya. Çok tatlı. Bunun da göbeğinden çıkar. Şey yapmadım onu. Kökünü almadım. Ama böyle almak daha iyi tabii. Alt yapraklarından. Bak ya. Ha tavukmuş. Ben de lila sandım. Hı diyor. Hı, bugünlük bu kadar yeter. Ay gerçi doğrayınca bu küçük kalır ya. Biraz daha alayım. Şunu alayım komple. Bak burada iki kök varmış. Şimdi bunları çekiyorum. Siz de topluyormuş gibi hissedin diye. Bu şeyi siz de yaşayın diye. Buradan bahçe sevenlere sevgiler. Bu güzel bir hobi gerçekten de. Hı. Şu talaşı şuralara yayalım da. Heh. Tamam. Bir sürü topladık şimdi. Biraz da maydanoz toplayayım. Şurada tereler var. Bunlardan da seyreltme yaparsan dedi yeter. Şey olur dedi. Daha güzel çıkar. Aralardan seyreltelim belki. İyi olur. Oo, burada bak. Büyümüş bayağı tereler.
Şunlar tere. Şunlar. Burada değişik arada yabani ot da geldi. Olsun. Buranın değişik teresi çok aromatik. Aromatik oluyor. Gece uyutmadınız zaten. Sinir ettiler beni. Şu otu alalım. Heh. Bak bunlar kocaman olmuş. Heh. Şöyle aldım. Yeter şimdilik. Evet, şimdi de maydanoz zamanı. Burada arkada daha çok oldu. Maydanozlarım yeni yeni işte kendilerine geliyorlar.
Önceden sersem miydiler?
Sersem mi? Kendine gel. Evet. Bak dibinden yabani ot çıkmış.
Yabani ot derken diğerine misafirliğe gidip gelmeyen, gördüğüne selam vermeyen öyle otlar mı?
Evet.
Hmm.
Öyle otlara yabani ot diyoruz.
Diyoruz. Aman onlar da ot gibi yaşıyorlar işte.
Evet. Öyle ot gibi yaşanır mı? Maydanozumuz da az kalmış aslında.
Evet.
Biraz da öbür taraftan alayım. Şurada da var.
Seda maydanoz topluyorsun değil mi?
He.
E o zaman Herkül'e limon da atabilirsin.
Gıcık Herkül. Bana iş yaptırmıyor. Hep aynı.
Oğlum bak işi var.
Hep aynı şey. Hep aynı şey.
İşi var ama. Senin kurmaman hazır. Biz, bizim öyle mi ama?
Biraz da şey yapalım. Öbür taraftan toplayayım. Bayağı yeşillik olmuş.
Evet, öbür taraf derken. Heh.
<laughs> Öbür dünyadan değil.
Ha tamam o zaman. Sıkıntıya girmeyelim de işte.
Yok yok.
Durup dururken.
Aman aman. Burada da bunları geçen sene tohumdan yapmıştım. Bunlar daha çok büyümediler ya. Cılız cılız oldular. Şu yabani otları da aradan çekiyorum. Birazdan yani hava azıcık düzelsin. Güzelleşecekler. Ay kökünden geldi.
Ay elimle mi kazıyım ya?
Onun ömrü o kadarmış bence.
Yazık kız, daha dal çıkarıyor.
Tamam peki. Tamam kız.
<laughs> Şuraya koyayım, gömeyim, bak bu olur. Ha. Köküyle bak. Ha. Tamam yeter ya. Maydanozumuz yokmuş fazla. Yeter bu.
Ama bunlar da her şey maydanoz işte.
<laughs> Aha da bak, al çek.
Evet.
Bir salatalık şeyimizi topladım.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. O zaman bir yerde daha vardı. Şurada bir yerde de var maydanoz. Neyse bu yeter. Bunu da sonra şey.
Ben pazarda da görmüştüm.
<laughs> Aynen.
Kapattım.
Evet, bebeleri besliyor.
Bebelere balon.
Herkes kendi bebesine. Baba ama kamera.
Bu neydi kız? Bilir.
Al kuşum.
O ne abla?
Tamam. Şu kemiği şey sıyrılmıştı da.
Yok şey, ne tavuğu kırmızı bu da onun için diyorum.
Köy.
Köy tavuğu mu?
Hı. Her türlü yeter la. Ama yedin la. Bir şeyleri kaldı.
Mert ver.
Mantarları.
Şey kışkırtmışlar tavuğu. Ya olduğu gibi.
Buna çıktı vallahi billahi.
Bunu bir tane poşet versene. Ya da şu tabağı içine de şu tabağa koyayım hayvanlara yemesinler.
Şöyle tuttur.
Ah.
Bak bitti hemen kaçtı gitti, gördün mü?
Ya da kapıdan al.
Evet.
Son bir, iki, üç.
<laughs> Saçınıza.
Hemen.
Bu bir video sonudur.
<laughs> Bilginiz olsun, haberiniz olsun.
Evet, bilginizle.
Videonun sonu geldi.
Video sonu.
O zaman
O zaman bu videonun sonuna
Buyurun
izlediğiniz için
geldik.
beraber olsun.
teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenin. Lütfen reklamları izleyin.
Likelayın, retweet edin, paylaşın,
Bizi destekleyin efendim. Bye bye.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çüsü bay bay, güle güle, iyi geceler.
Ciao.
konum atın.